Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Yeni serimizin ismi Ateş Hattı. Öncelikle bu seriyi çok ama çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu seride sizin en çok sevdiğiniz içeriklerden birini yapacağız. YouTube magazin yapacağız. Peki Ateş Hattı serisinde neler konuşacağız, nelerden bahsedeceğiz, onları da kısaca anlatayım. Arkadaşlar, Ateş Hattı serisinde o hafta sosyal medyada en çok konuşulan konuları ve fenomenleri en çok ilgilendiren konuları sizlere sunacağım. Tabii ki bunları sunarken işe kendi değerlendirmelerimi de sokacağım. Aynı zamanda sizlerin yaptığı yorumlar arasından en beğendiklerimi de serinin bir sonraki videosunda kısaca göstereceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan bir an önce videoya geçmek istiyorum. Eğer Ateş Hattı serisiyle alakalı daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Serinin ilk videosuna en az yirmi bin like bekliyorum. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Sosyal medyada bu haftanın en çok konuşulan konularından biri aslında dün gerçekleşti. Dünya sosyetesinin önde gelen isimlerinden biri olan Kim Kardashian, Türk-Ermeni meselesiyle alakalı attığı storylerle gündeme bomba gibi oturdu. Elbette ki Kim Kardashian'a sosyal medya fenomenleri de çeşitli tepkiler gösterdi. İçlerinde ben de varım. Şimdi gelin sosyal medya fenomenlerinin Kim Kardashian'ın bu paylaşımları hakkında attığı gönderilere beraber bakalım.
Büyük popon olsa ne olur? Azıcık beynin yok. A Q.
A dostlar merhabalar. Ee, D M kutum. Abi şu Kim Kardashian'a bir şey söylesene ya, bir şey ya, bu kadın bize neler dedi falan filan diye dolu. Ee, ben Kim Kardashian'a bir şey yapamam. En fazla gittim engelledim, şikayet ettim. Bir de D M'den iki yüz tane sövdüm, bir şeyler saydırdım ona. En fazla yapabileceğim bu yani. Benim bir İngiliz, bir Amerikan, bir um, Fransız takipçim yok. Beni gene Türkler takip ediyor. Ben buradan bir şey yapsam bile, yani story paylaşsam bile bir yere ulaşmayacak. Bunu hani global çapta sözü geçen e, bir insanın e, Kim Kardashian'a cevap vermesi lazım ki yerini bulsun.
Evet, Kim Kardashian olayı kısaca bu şekildeydi. Hatta bu konu hakkında çok daha detaylı, kapsamlı bir video da çektim. Onu da buradaki kartlar kısmından izleyebilirsiniz. İkinci haberimiz ne yazık ki üzücü bir haber. Bu zamana kadar gerek Twitter'da gerekse Instagram'da çok fazla caps'te gördüğümüz, kendisiyle alakalı çok fazla mizah yaptığımız ünlü modacı Nur Yerlitaş ne yazık ki hayatını kaybetti. Evet, Nur Yerlitaş'a Allah'tan rahmet, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Üçüncü haberimiz, Enes Batur yeni şarkılar hakkında Instagram'da duyurular çıktı. Bu duyurularda Enes Batur daha önce bir canlı yayın platformunda dinlettiği Ayaz şarkısının bu yaz çıkmayacağını, onun yerine farklı çalışmaları olduğunu, çünkü Ayaz'ın yazın çıkmaya müsait bir şarkı olmadığını söyledi. Gelin Enes Batur'un bu konu hakkında attığı storyleri beraber izleyelim.
Bu arada sıradaki yayınlayacağım şarkı Ayaz değil. Daha çok uğraştığımız şarkı var. En güzeli hangisi olursa yaza uygun bir şekilde ilk onu yayınlayacağız. Yani sürprizler sizi bekliyor. Geçenlerde zaten canlı yayında dinletmiştim. Dinleyen insanların çok hoşuna gitti. Çevremdeki insanların da çok hoşuna gitti. Bence beğenilecek. Bayağı hem de. Umarım. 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 Umarım.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde Yalanları solup gider benliğimiz belki kadın.
Enes de iyice şarkıcı olmaya başladı ha, değil mi? Yani dolunayı koydu yüz milyon. Mesela eskiler bilir sadece, eskiden depozitolar falan, depozito ne lan? Despacito, despacitolar falan vardı. Sen hatırlar mısın o şarkıyı? Hatırlar mısın? Biraz mırıldansana. Hayır, Enes'in söylediği şekilde. Nasıldı lan harbiden? Ben de hatırlamıyorum. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Oy!
O ney baba ya? Kurban olayım, tamam geçiniz. Dördüncü haberimiz. Bildiğiniz üzere bir süredir hepimiz korona yüzünden evlerimizdeyiz ve artık gerçekten psikolojimiz bozulmak üzere. Zaten bu videodan da anlayacağınız üzere böyle eğlenmeye hasret kaldım. Nerede eğlenebilirim diye evin içinde aynalara bakıyorum. Böyle bir durumdayken de haliyle sokak hayvanları yardıma muhtaç bir şekilde bizlerin yardımını bekliyorlar. Hatırlayanlar bilir, korona bu kadar patlamadan önce Şeyda ile ben de sokak hayvanlarına bir ton mama yapıp yardımda bulunmuştuk. O videoyu zaten muhtemelen izlemişsinizdir. Yine aynı şekilde Orkun Işıtmak da bu hafta çok güzel bir işe imza attı ve sokak hayvanlarına üç yüz kilo mama dağıttı. Başında insanlar tarafından çok güzel yorumlar yapılırken bazı insanlar da her zaman olduğu gibi prim, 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 prim yazdılar. Keşke bütün primler bu şekilde olsa ki bununla alakalı şunu da söyleyeyim. Sokak hayvanlarıyla alakalı çekilen videolar ya da sosyal sorumluluğa yönelik videolar YouTube'da çok fazla izlenmiyor. Yani Orkun Işıtmak bir konudan prim yapmak istese muhtemelen yüz maddelik bir listenin sonlarında yer alırdı bu video. Yani ben Orkun'un bu videodaki samimiyetine inanıyorum ve yaptığı şeyi takdir ediyorum.
İnşallah diğer YouTuber'lar da yapar. Devam ki.
Beşinci haberimiz. Bu hafta Çiğdem Batur'dan bir açıklama geldi. Çiğdem Batur kim, bir bakar mısın? Haberi yazdım bari kim olduğunu da yazsaydın. Kim olduğunu bilmeden yorum yaptıracaksın bana.
Ayşe Çiğdem Batur, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu.
Dur. Çiğdem Batur dizi, sinema ve tiyatro oyuncusu. Bu hafta şöyle bir açıklama yaptı. Sağda solda Enes Batur'la evli olduğum yönünde haberler dolaşıyor. Yok daha neler. Enes Batur'u tanımam etmem. Ama Enes Batur benim çocuğum yaşında vesaire gibisinden bir cümle kurmuş. Şimdi cümle çok çelişkili bir cümle. Tam olarak böyle mi kurdu acaba? Çünkü diyor ki Enes Batur'u tanımam etmem, yok daha neler. E sonra da diyor ki Enes benim çocuğum yaşında. İlginç yani, Enes'i tanımıyorsan Enes'in yaşını nereden biliyorsun?
Boş yapıyorsun, yapma.
Ki sağda solda da Allah aşkına kim Enes Batur'la Çiğdem Batur evli demiş olabilir? Yani bunlar bence gündeme gelme çabaları. Bir kere Enes'in soyadı Batur değil. Enes Batur Sungurtekin. Niye agresifleştim lan ben? Sıradaki haberimiz yine sevindirici bir haber. Sosyal medyadan tanıdığımız ve canlı yayınlarıyla daha çok bildiğimiz Mustafa Yavuz, yani diğer adıyla Hazreti Yasuo, geçtiğimiz günlerde korona testi sonucunun pozitif çıktığını açıklamıştı. Yine geçtiğimiz günlerde de koronayı yendiğini ve yeni testinin sonucunun da negatif olarak açıklandığını duyurdu. Hazreti Yasuo'ya yani Mustafa'ya buradan çok geçmiş olsun diyor. Aynı zamanda bütün korona hastalarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bir an önce git de kurtulalım. İnsanlar sokağa çıkmayı özledi. İnsanlar sağlıklı bir şekilde yaşamayı özledi.
Okey.
Sonraki haberimiz yine korona ile alakalı fakat bu sefer üzücü bir haber. Shiftdelete nokta net kurucularından Hakkı Alkan geçtiğimiz günlerde YouTube'dan bir video yayınladı. Ve bu videoda korona belirtilerinin kendisinde olduğunu, bu konuyla alakalı hastaneye başvurduğunu dile getirdi. Hatta sonrasında sosyal medyada Hakkı Alkan'ın test sonucunun da pozitif olduğuna yönelik haberler çıktı. Hakkı abiye de buradan çok geçmiş olsun diyorum. Kendisi çok güçlü bir insandır. Koronayı yenecek ve aramıza tekrar sağlıklı bir şekilde katılacaktır. Sonraki haberimiz Burak Güngör'le alakalı. Burak Güngör'le Reynmen dün Instagram'da Magazin Tube üzerinden bir tartışmaya tutuldular. Aslında pek tartışma gibi de değildi. Burak Güngör'ün Kim Kardashian'la alakalı çektiği bir video hakkında haber yayınlandı ve bu videonun altına Reynmen gelip erkek be yazdı. Çok doğru bir yorum yaptı adam. Fakat tabii ki bunu atarkenki amacı neydi bilinmez. Artık o kısmı Reynmen'in iyi niyetine, kötü niyetine kalmış bir durum. Fakat insanların abarttığı kadar da çok ciddi bir şey yaşanmadı. Ben de kendisine aynı tonda bir cevap verdim ve şunu yazdım. Bro, benden sana ekmek çıkmaz. Bana ne sataşıyorsun? Enes'e falan sallasana. Burak Güngör böyle deyince Reynmen durur mu? Yapıştırdı hemen lafı. Ha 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 ha. Ha, ben de sonra şey yazdım. Oyuna devam ke. Evet, öncelikle şunu belirteyim. Reynmen benim görüştüğüm bir arkadaşım değil. Kendisiyle geçmişte iyi günlerimiz de oldu, çok kötü günlerimiz de oldu. Fakat şu anda hiçbir şekilde görüşmüyoruz. E aylardır görüşmediğim bir insandan böyle bir reaksiyon görünce de ben de cevap verme ihtiyacı duydum ve ortaya böyle bir polemik çıktı. Fakat tabii ki her zaman olduğu gibi bu izleyicilerin bizi gömdüğü kadar ciddi bir mevzu değil. O bana sataştı, ben ona sataştım. Ama önce o başlattı. O başlatmadı mı? O başlattı. Yoksa ben durup dururken burada Reynmen'e laf mı attım? Evet, geldik sıradaki haberimize. Geldik dokuzuncu haberimize. Enes Batur geçtiğimiz günlerde Twitter hesabından çok ama çok manidar bir tweet attı. Enes Batur attığı tweette "Peki bir Survivor'a gitmemiz yok mu?" dedi. Enes bu tweetle Acun'a el mi salladı yoksa Survivor'dan bir teklif mi geldi bilinmez. Fakat ben bu konu hakkında Enes'le görüştüğüm zaman Enes'in Survivor'a katılma fikrine hiç de soğuk bakmadığını, gelecek yıllarda böyle bir hadisenin yaşanabileceğini öğrendim. Hadise demişken belki O Ses Türkiye'ye de katılır. Dolunayım ben. Yani Enes'i ben birazcık tanıyorsam kafasına koyduğu bir şeyi yapar ve Enes şu anda ciddi ciddi Survivor'a katılmayı düşünüyor.
Acun, Enes, Acun, Enes. Peki bir Survivor'a gitmemiz yok mu? Olur. Aynen bro, bana da magazin videosu çıkar ya. Lan dur.
Ama ne zaman olur bu konu hakkında bir şey söyleyemem. Çünkü o bana bir şey söylemedi. Ama yani gelecek yıllarda teklif gelirse Enes Batur'u Survivor'da görmemiz mucize değil. Muhtemelen görürüz. Düşünsene Enes Batur çıkıp şey yapıyor. Ee, Enes Batur elli üç yirmi iki S M S yollayarak sana bir şey söyleyeyim mi? Orayı yıkarlar. Orası patlar patlar. Bak Survivor tarihi öyle bir S M S görmez. Ben sana o kadar söylüyorum bak. Enes net Survivor'da birinci olur. Evet, ada hayatı gerçekten çok zorlu geçiyor. Kimi insanlarla birlikteliklerimiz devam ediyor ve e, birlikte güzel bir mücadele içerisindeyiz. Fakat kimi insanlar da ada içerisinde zorluk çıkarmaya devam ediyor. Bu adanın huzurunu bozduğunu düşünüyorum. Bu yüzden senin gitmeni istiyorum.
Üzgünüm. Evet, Ateş Hattı serisinin ilk videosunun son haberi ise kafalarla alakalı. Takip edenlerin bileceği üzere Kafalar grubu bir iş için koronanın daha ilk dönemlerinde Brezilya'ya gitmişlerdi. Hatta amaç sadece Brezilya'da olmak da değildi. Birçok ülke gezecek ve birçok ülkede videolar çekeceklerdi. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi.
Ya sus!
Tamam.
Kafalar Brezilya'ya gittikten kısa bir süre sonra bütün dünya korona ile çalkalanmaya başladı. Her ne kadar onların bulunduğu bölgede şu ana kadar korona vakası olmasa da yine de tehlike altında oldukları için hiçbir yere çıkamıyorlar ve Brezilya'dan da ülkemize dönemiyorlar. Fakat bununla alakalı olarak geçtiğimiz günlerde bir gelişme yaşandı ve Kafalar kanalının şu anda Türkiye'deki yetkililerle görüşmelere başladığını ve Mayıs ayının içinde ülkeye geri dönebileceklerini öğrendim. Evet, öğrendim. Nasıl öğrendin diye sorarsanız gizli kaynaklarımı kullanmadım. Atakan'ı aradım FaceTime'dan. Ha, bu da görüntüsü.
Okey lan.
E sonuç olarak öğrendim mi? Öğrendim. Biliyor muydunuz bunu? Bilmiyordunuz. İlk ben duyurdum mu? Duyurdum. Bence başarılı iş. Ne diyorsun, oldu mu sence video?
Oldu bence, oldu güzel.
Sen izlesen eğlenir miydin bunu?
Eğlenirdim.
Eğer eğlendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Unutmayın ki eğer Ateş Hattı serisinin ilk videosuna yirmi bin üstü bir like gelirse ben bu seriyi çekmeye devam ederim abi. Her haftada üstüne koyarak devam ederim. Öyle de koyarım, böyle de koyarım. Her türlü bu seriyi çekerim. Arka planı güzelleştiririm. Çok güzel şeyler yaparım. Bu arada arka planı beğendiniz mi? Ben bu grafitiyi yaptıralı bir sene oluyor. Ben bunu arka plan için yaptırmıştım. Fakat hiçbir videoda özel olarak kullanmamıştım. Beğendiyseniz lütfen yorumlara belirtin. Aynı zamanda bu haftaki konularla alakalı yorumlarınızı da aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Bak bu videonun altına ne yazacaklar biliyor musun? Sırf başlıktan dolayı. Prim, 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 prim. Ateş Hattı böyle bir seri. Bu seriden çıkış yok. Burası Ateş Hattı. Buradan çıkış yok. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya da böyle kapatmayalım, şöyle kapatalım. Burası Ateş Hattı. Buradan çıkış yok.